Hepinize merhaba. Bugün Sarımsaklı Vlog ile karşınızdayım. Amcamın çocukları ve biz Sarımsaklı plajına gideceğiz. Tabii saat 6'dan beri uyanığım. <laughs> Burada onları almaya gidiyorum. Küçük çaplı bir şok yaşıyorum çünkü etrafta benim dışımda insan yok. Kimse uyanmamış. Ama denize gideceğiz. Onları uyandırmaya gidiyorum. Pıtır pıtır. Burada saat 6:50 ve biz <laughs> arabaya yerleşmeye çalışıyoruz. Çok çocuk olduğu için küçük yerleşemedik ve kardeşimi bagaja atma fikri çıktı. Annem diyor ki burada bana da bin. Ben hayır deyip kaçıyorum. Bu benim en çok sevdiğim favori kardeşim. En küçüğümüz bu arada. Yeğenim, kardeşim, diğer ikisi de yeğenim. Bu da yeğenim. Yanındaki olan da yeğenim. Bu benim kardeşim. Burada hava karanlık olduğu için biraz derin düşüncelere daldım. Burada da hani hem hava karanlık, hani biraz da soğuk. Burada biraz coşuyoruz. Çünkü hani modumu düşürmek istemiyorum. Isınacağını düşünüyorum. Ve nihayet güneş doğuyor. Ve güneş doğduğu an benim o kadar çok hoşuma gitti ki yemyeşil her taraf. Bayıldım. Burada seyyar satıcılarla biraz ilgileniyorum. Hoşuma gidiyor. Burada annem benim favori şoförüm. Canım annem. Burada manzara eşliğinde şarkıyla birlikte ilerliyoruz. Sonunda saat 6 9:45 olduğunda daha doğrusu biz biraz daha yaklaşmış oluyoruz. Burada da bu uçağı çok tatlı buldum. Burada bagaja attığım kardeşim bizim yanımıza geri geldi. <laughs> Çünkü trafik çevirme vardı. Ve şimdi ben çok sıkıştık diye onu geri atıyoruz. Burada bana söyleniyor. Abla seni şikayet edeceğim kayda alma diye. Paylaşma diye. Ve sonunda geldik. Burada saat 10:20 ve hava baya baya ısınmaya başlamıştı. Ben terlemiştim şahsen ve çok mutluyum bu yüzden. Burada annemle derin sohbetler ediyoruz. Annem, canım annem benim. Burada denize girdim, çıktım ama o kadar acıkmışım ki. Göbüşüm ve ben mutluyuz. Bir şeyler yediğimiz için, atıştırma yaptığımız için. Ya işte ya, cam gibi su. Bayılıyorum bu arada berrak sulara. Burası bizim <laughs> çocukların alanı. Bayağı oynadılar. Bayağı eğlendiler. Sonra burada kardeşimle o kadar sıkıldık ki hediyelik eşya dükkanına gitmeye karar verdik. Ama bayağı yürümüşüz. Burada çünkü yolu görünce, yani o dükkanın girişini görünce bayağı seviniyorum ben artık.
Burada ben geziniyorum. Anneme hediyelik eşya aldım bu arada. Çok hoşuma gidiyor benim bu tarz şeyler. Burada yolu karıştırdık. O sağa diyor, ben sola, buradan ileride falan yaptım. O orada takılı kaldı. O orada kendine göre bir şeyler alıyor. Ben hala ilerliyorum. Etrafı inceliyorum. Hediyelik eşyayı biz çoktan aldık bu buralarda. Onun videosunu çekemedim. Fotoğrafını çekmişim. Hala etrafı inceliyoruz bu arada. Ama çok güzeldi. Sonra aldığımız eşyalardan sonra biz geri dönüyoruz. Ama o sırada da <laughs> annemle yaptığım dedikoduları kardeşimle yapıyorum. Ama burada böyle bir şey buldum. Çok hoşuma gitti. Yani o yüzden mutluyum. Bayıldım. Evet, burada artık gidiyoruz. Çünkü iyice hevesini herkes aldı ve çok sıcak. Burada aşırı sıcaktan dolayı durduk. Dondurma yiyoruz. Sonra buz gibi kola içiyoruz. En sevdiğim favorim. Tabii bana Fanta düştü. Burada paylaşacağımı söylüyorum. Direkt surat ifadesi değişiyor. Şikayet edeceğim diyor. Ve herkes yorgun açıkçası. Ben de yoruldum ve yatıyoruz. Buraya kadardı.